Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Petrolhead'da yeni, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar çok güzel bir araç alacağız ama aracımız tabi zaten <laughs> gerçi başlıktan gördünüz ama ya da kapak resimde belki gördünüz. Bugün arkadaşlar yedi bin beş yüz yirmi tane altınımız var ve bunu harcayacağız. Nasıl mı? Hemen şöyle gidelim. Neredeydi bu ya? Heh. Evet arkadaşlar, itfaiye servis aracı. Yani itfaiye arkadaşlar satın alıyoruz. Dur bir saniye. Tamam. Şimdi <laughs> geçen şey oldu da yirmi tane altını aldı. Şöyle bu neymiş? Ha, bu şey. Tamam, başlayalım. Mercedes'in bir itfaiyesi bu muhtemelen. Şimdi o zaman ben oyunu hemen açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz açılı dursun. Biz de o sırada bekleyelim. Şimdi zaten çok fazla sürmeyecek. Açılacak. Biliyorsunuz ki Cadılar Bayramı'na özel Halloween güncellemesi geldiydi. Ha, bunlar itfaiye uygun sesler değil bir kere de onu söyleyeyim yani. Şimdi ilk, tabii ki de <laughs> yani şey değil ama. Şimdi tabii ki de her zamanki gibi kısalar şöyle dörtlerimizi şöyle yanıyor bence. Yani aynalarda da ben bekledim ama yanmıyor. Tamam. Uzunlar da şu şekil. Geriye bakarsak da kısalar uzun, kısalar uzunlar, dörtlüler, stoplar ve geri. Bakın. Çok da güzel olmuş yani. O zaman hemen yola çıkalım ve itfaiyemize şöyle yolda biraz siren açacağım. Buraya kapat. Evet arkadaşlar, bir ihbar aldık. <laughs> Evet, içeride böyle. Tabii şöyle. Yani içi de evet böyle işte.
Yani işte böyle bir etkileşim yok tabii ki de bundan. Sadece bu böyle bir işte şey arkadaşlar. İtfaiye yanlamadığına versin. Mercedes'in itfaiyesi, merdivenli bir itfaiye bu. Evet, güzel. Oo. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar böyle çok güzel bir itfaiye ya. Çan. Burada da evet, tamam. <laughs> Yani bir kamyona göre güzel hızla gidiyor mesela diyebilirim yani. yüz dokuz, yüz on, yüz on bir. Yani bence güzel ilerliyor. Ya arkadaş yok artık itfaiye. Ya po itfaiye polis mi kovalarmış ya, bu nasıl bir... Ya kovalamıyor. <laughs> Polis sus bak, evime gidiyorum. <laughs> Tamam. Evet, bir itfaiyecinin evi de burası olamaz herhalde. <laughs> Arkadaki tekerlek niye çalışmıyor, dönmüyor? Havada o. İnelim bakalım arabadan. Hı. Neyse arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım. Yani evet. Biraz da toz düz dolaşalım arkadaşlar. Sonra yavaş yavaş videomuzu bitirelim. Şu polise uzaklaşalım artık. Yok, çok hava yok. Aşağı indirdik. Çok kaldırdık. Speed. Evet. Ya arkadaşlar görev yok olmayınca hani bunlara göre uygun bir roleplay tarzında görev yapmak istedik ama bunlara uygun bir e, görev yok, içerik yok. O yüzden sadece böyle bir sürüş yapıyoruz. Hani sanki işte yangını söndürüyormuş gibi <laughs> falan düşünün. Sadece düşünün ama yani <laughs> daha fazlasını yok bu oyunda o kadar.
Yani gidip şimdi burada da taksi roleplay yapamadım. Taksi kullanamam. Sonuçta bu taksi değil. Abi bir tane derece. <laughs> Ama güzel bir yanlıyor, şey yapıyor falan, bakın şimdi. Yani normalde bir Mercedes tırla ya da böyle bir büyük kamyonla, pardon tır dedim, hani kocaman bir araçla böyle dönmek <laughs> mümkün olmayabilir. <clears throat> Evet, takılı kaldık. Oh my god. Araba başa gidelim artık oyunun. Yani evet arkadaşlar, şimdi şu paramı alayım, daha sonra bitirelim artık. Onaylı diyelim. Evet arkadaşlar, eğer daha fazla bu videoda da istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Ve daha fazla videolar istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.